Necəsiz? Nə vaxtdan da video çəkmirdim. Ona görə də bu günləri bu e, döner efsanesi çəkmək istədim. Onun fikrinə gəldim.
Döner döner o döner. Hoş geldin bu nefis döner.
Wow.
Her lokmada tatlı bir sefer.
Hoş bulduk abi.
Bu oyun seni bekler döner.
Evet.
Lezzet burada.
Hamınıza salamlar deyirəm. Nə vaxtdan da video falan çəkə bilmirdim. Çünki bəzi dərsdən falan. İndi bu günləri bu döner efsanesi oyununu oynayacağıq. Hı? Bir iki oyun oynamışam. Yəni tanış olmaq üçün necə bir oyundur falan. Bilmirəm, dördüncü gündəyim deyəsən. Dəqiq yadımda deyil. Bu gün buna çəkəcəyik inşallah. Oyuna başlayırıq, görək. Hə, mən üçüncü gündəyəm. yüz doxsan səkkiz. Musiqi seçimləri çox xoşuma gəldi.
O dia acabou.
Allah belasını versin.
Der Tag ist vorbei.
Video çekmiyormuş. Çok üzgünüm haksız. Video çekmiyormuş. Ben burada oyun oynuyorum. Haberim yok. Neyse, olur böyle şeyler. Dükkana girelim bir. Bakalım.
Döneri elinizle sarmayı bırakın. Bu cihaz sizin için yapar.
Bakalım şimdi burada çok güzel şeyler var. Mesela meyve suyunu alabiliyoruz. Patatesi daha hızlı doğramak için alabiliyoruz. Ama ben en çok bunu almak istiyorum.
Bir müşteri sinirlendiğinde ona bir parça basbousa verin, sinirlerini yatıştırır.
Bakın bu çok hoşuma gidiyor. O yüzden paramı yığıp yedi yüz elli T L mi deniliyordu bilmiyorum. Neyse onu alırız. Evet. Şimdi geldim. Bakayım kayıtta mı? Evet kayıtta. Heh. Az önce annemden azar dinledim. Bakın bu yüzden ben videoları geciktiriyorum. Her zaman video çektiğimde beni azarlıyor. Başla güne. Dördüncü gün. Heh. İyi, başlıyoruz.
Tabii.
Az önce.
Zevkle.
Önce bunları yapıştıralım. Sonra bir bunu böyle buradan bunu da yapalım. Böyle böyle. Müşteriler gelmedi ya. Ne? Ana geldi. Evet. Ablacığım bekle be, bu pişsin. Gönderiyorum. Bekle. Tamam amcacığım bekleyin. Al götür ablacığım. Parayı ver. Bu arada içerisine birazcık cimrilik yaptık mı? Yani parasından kesiyorlar. Mesela az önce cimrilik yapmıştım. Vermedim. Paramdan kestiler. Kestiler.
Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Çok iyi. Önce ablamız geldi. Parayı alalım. İlk önce az önce ben parayı almamıştım. Zaman bitti. O da bok gününe kaldı. Ben video çekirəm. Bakın. Nasıl da çabuk çabuk gidiyor ya. Evet. Abimiz iki tane istiyor. Al abicim birini. İkinciyi de yapıyorum. Sabrın olsun abicim. İyi para verdi bu arada. Bu ee, eti az oldu abicim. Özür dilerim. Uf. Tamam abi. Tamam. Sabrın olsun abicim. Güzel abicim. Güzel abicim.
Hemen geliyorum.
Bir dakika bir bekleyin. Hı hı. Sabrınız olsun. Yoğurt, turşu hepsinden vereceğim. Hepsinden. Bu arada abimiz emrinizdeyim falan diyor. Wow. Hii, paraları almayı unutmuşum. Yetişebilecek miyiz? Anlayamadım ben. Tık tık. İlk önce hanginiz geldi? Sen geldin abicim. Hayırlı olsun. Boğazından geçsin. <laughs> Boğazından geçmesin diyecektim. Neyse. <laughs> Parasını verdi. Bakın parasını yetişmedin ablam. Çok özür dilerim. Seni yemeksiz kayıtta mı? Evet. Seni yemeksiz gönderdim. Çok özür dilerim. seksen dokuz T L tamam, önemli değil. Ne alabiliyoruz? yedi yüz yetmiş beş T L alalım. Bu ne? Kalp niye? Aa, kalpli kalpli. Neden kalp veriyorsun ki? İyi. Kalbe bakın.
Hayalim, oyunun büyük bir başarıya ulaşması. En sevdiğin YouTuber'dan döner efsanesini denemesini iste. Senin desteğinle bu hayali birlikte gerçekleştirebiliriz.
Başlayalım. Bismillahirrahmanirrahim. Tabii ki. Tamam canım abi. Gel. Güzel, bunu da güzel güzel doğrayalım. Gelene kadar iyi iyi doğrayalım. Abicim al abicim. Boğazından geçsin. Ulan ikisini istiyorum. İyi para verdi bu arada. Bu arada çalışma birlikte ben derzde çalışıyorum. Derzde çalışıyorum. O yüzden videolarda çok çok küfür. Çocuk ikisini istiyor. İkisini istemeseydi şaşırırdım valla.
Alın. Buyurun. Ulan herkes bir tutuyor. Hemen çok etmeye kadar şimdi tabii. Bak paraları alalım. Paraları alalım. Aman tamam istiyorum. Şimdi istiyorum. Hı. Al abla. sekiz bin birisi ya.
Sorun değil.
Özür dilerim, çok özür dilerim. Galiba yetişmeyecek. Yetişecek miyiz? Ne yapalım? Annemizi gönderelim ya. Bir sabredin, elli T L oldu. Bu arada elim mikrofonu tutuyor. Mikrofonu değil yani. Telefonun hoparlörü ben ona tutuyor. Sesim birazcık kötü gelebilir yani. Uuu, yetişmedi. İyi ki paraları almışım. doksan dört T L kazandık bugün. Bu arada ben bir Türkçe'ye başvuru yaptım ya. Farkında değilim. İki saattir Türkçe konuşuyorum. Neyse alıştık sonunda. Sonuçta.
Hemen geliyorum.
Hemen gel abicim. Hemen gel. Görüyor musunuz? İki elde çalışıyorum. Evet. Abimizi gönderelim. Paramızı vermedi. Para vermeyenin neyse. Ellerinden öpelim. <laughs> Taklit yapıyor ya bakın. Sakın çalmayın ha. Para çok çalıyorsunuz. Vallahi sizi çırparım. Para. Paraları almayı unutuyorum çok yani. Al abicim. Sabrın olsun abi. Çoğu insan bekliyor işte. Ne yapar? Yetişemiyoruz. Para yok. Al ablacığım. Parayı verir vermez abi. Al abicim. Bayağı bir para verdim. Oyuna cebine kardeşim para. Ablacığım bir sabredin ya. Al abla. Ne var lan? Neyi vermedin? Ablam bir sabredin bakın. Yemek falan bitiyor ya. Her şey bitiyor. Resmen peşini çektiniz yani. Ya ne yapar? Bizi böyle. Yetişmeyecek galiba. Yetiştireceğini yetiştireceğim. Yetiştiremeyeceğini artık. otuz saniye. Parayı ver lan ama. Yetişmeyecek abi, ben ne yapayım? Bak bak yetişmedi. Yok. Toplam o kadarmış galiba. Ana altı yüz elli altı oldu. Neyse. Ee, bir oyun daha mı oynayalım? Bilemedim. Annem galiba bu oyunu silecek çünkü annemin telefonu olduğu için. Bir oyun daha oynayalım. Ondan sonra yani kapatıyorum. Başka da <laughs> oynamayacağım. Yedinci gün. Ay. Düşürmüştüm lan telefonu. Başlıyoruz.
Hemen geliyorum.
Bismillahirrahmanirrahim. Abim sabret. Patates olmazsa olur mu ya?
Çok çok istiyorum ya. Çabuk yol veriyoruz ya. Bu arada elimden gelirse oyun oynayacağım. Verir vermez alıyorum.
Emrinizdeyim.
Emrimde olma abi. Ayıp ama sen benden büyüksün. Neyse gönderiyoruz. <laughs> Amcacığım özür dilerim, seni görmedim evet. Ulan bir şey de göstermedik ya. Az önce bir yerden ben para aldım mı ya? Paramı çalanı. Görüyorsunuz mu nasıl can vererek çalışıyorum ya. Lan sen git bir sümüğünü sil ya. Terbiyesiz. İstediğin YouTuber'dan oynuyorum. Tabii kapalı, kapalı insan çoktan geldi ama yola veren sana başlıyor. Sizleri de çok seviyorum. Sana da gönderen param nerede? Evet, şurada. Koca insan az önce geldi, o yüzden sana yola veriyorum.
Ne istersen.
Annem orada bunların hepsini istiyorum. Bu arada patatesin falan. Bile ana yetişiyor mu bunlar? Bilmiyorum. Yetişmeyecek ya. yedi yüz altmış bir. Kaç var mı? yüz beş, oha. İyi la.
اليوم The day is over.
elli iki reklam izleyeceğim. Tamam canlarım.
La journée est finie.
Bay bay.
O dia acabou.
Ben gider. Gidip bir onu alalım sonra. Evet. sekiz yüz falan oldu. Şimdi ben buradan biliyor musunuz ne alacağım? Bu sinir gideren.
Bir müşteri sinirlendiğinde ona bir parça basbousa verin, sinirlerini yatıştırır.
Tamam. Alıyorum. Uuu. Baspoçamızı aldık. Uuu.
Tabii. Kaç parça basbusa istersiniz?
Kaç parça baspoça istersiniz? Ha? Bir de buna para mı ödüyoruz? Hay senin. O yüzden hırsızlık oluyor. Neyse. Neyse, benim bugünlük oyun bu kadar yeter. Ben gideyim şimdi derslerimi yapayım. Ondan sonra bir işim falan var. Sonra da uyumak. <laughs> Hepinizi seviyorum. Bay bay. Abonelikten de çıkmayın. beş yüz kaçtık biz? beş yüzden beş yüz yirmi falandık. yirmi beş falan, otuz falan böyleydik. Şimdi ise bilmiyorum kaçtı. dört yüze düştük. Sonuncu defa onu görmüştüm. Neyse. Sağ olun.